Ya ne yapayım? Wolverine'i kolay mı? Durdurun şunu! Yalnız var ya, mücevherler gitti. M C U'ya hoş geldin. Ayrıca zamanlamanı s- Şu paradoks şerefsizinin oraya dönmezsek tanıdığım herkes ölecek.
Çok da s**imdeydi.
Seyirciye istediğini verelim hadi.
Şimdi s- tuttun.
Kaçamazsınız. Bunu herkes biliyor.
Kaçan birini görüyor musun kafalı?
Bu adamı tanımıyoruz. Yeni kurallar. Artık söz bende.
Ha ille seyirciyi bunaltacak.
Kapat o çeneni.
Artık konuşabilir miyim yoksa?
Kafanı salla yeter götoş.
Ama nezaket kurallarına göre içkimi kafana dikmeden önce izin istemen gerekirdi.
Ha, neyse ki de bile değil.
Gidiyoruz.
Hepiniz öldünüz.
Ama ya tribini s**eyim.
Vay canına. Bu Deadpool.
O da Wolverine.
Işıl ışıl bebeler. Fox bunu gebertti, Disney'i getirdi. doksanına kadar s**ke oynatırlar artık. Ne gülüyorsun lan? Çık boyu pul. Şimdi s**tirin gidin.